Selam kızlar, ben geldim. <laughs> Aferin bakayım, çalışın ha, çalışın, gözüm üstünüzde. Evet, bu büyük ihale için toplantılarımız devam ediyor. <laughs> Çalışıyor musunuz siz? Ha? Kaytarmak yok, tamam mı? Zaten sizin hakkınızda iyi şeyler duymadım. Çabuk işinizin başına, yoksa Okan'ım kızar. Kız Şaziye.
Ay Vildan Hanım.
Ne yapıyorsun? Çalışıyor mu?
Evet.
Aferin, çalış çalış. Okan'ım nerede? Ona çok müjdeli bir haber vermeye geldim. Odasında mı?
Aa, yok yok, odasında değil.
<laughs> Nerede?
Bakın bir yanlış anlaşılma var. Burada sözleşmede tek tek belirtilmiş. Her şey takvimine uygun ilerliyor. Sözleşmede herhangi bir gecikme yok. Buyurun.
Ay, Vildan Hanım, ya böyle Okan Bey bir şey demesin.
İyi bir sus be. Ne diyecek Okan? Ona sürpriz yaptığım için çok mutlu olur. <laughs> Okan beni her gördüğünde nasıl seviniyor sen biliyor musun? Hayır. Yalnız şu karizmaya bak ya. <laughs> Artist gibi ha. Şu omuzlara bak. Allah sana da benimki gibi bir koca nasip etsin diyeceğim ama çok zor. <laughs> Çünkü Okan'ımdan bir tane var. <laughs> Ama yine de umudunu yitirme, tamam mı? <laughs> Ay, nazar değecek ha. Dur ben şuna bir nazar duası okuyayım.
Gördüğünüz gibi ilk sevkiyat bir hafta önce yola çıkmış. İkinci ve üçüncü için de onar gün koyulmuş araya.
Kusura bakmayın Okan Bey. Bir yanlış anlaşılma olmuş herhalde. Arkadaki hanımlar ne yapıyorlar?
Vildan.
Okan Bey emin olabilirsiniz. Bundan böyle herhangi bir aksilik yaşamayacağız. İyi günler diliyorum.
Biz şirket olarak bu tarz aksiliklere ikinci bir şans vermeyiz. O yüzden olmasın bir daha. Güle güle beyefendi. Değişik.
Ne işin var senin burada?
Aşkım, çok hayırlı bir iş için dışarı çıkmıştım. Hazır çıkmışken kocama da uğrayayım dedim. <laughs> Nasıl? Beni gördüğüne mutlu oldun mu?
Çok.
<laughs> Yalnız aşkım, o ne karizmaydı ya. <laughs> Yani böyle ciddi bir tavır takındın filan. <laughs> Sen resmen patron olmak için doğmuşsun. Biraz daha geç doğsan direkt patron olacakmışsın. Aranan patron kumaşı sende var aşkım. Sen Saydam Holding'in başına geçmek için biçilmiş kaftansın. <laughs> O yüzden sana nazar değmesin diye içimde nazar duası okudum. <laughs> Vallahi billahi diyorum aşkım, görmedin mi?
Vallahi mı diyorsun kız?
Adamlar ağzının içine bakıyordu ya. Yani Allah korusun. Tahsin babamın Allah gecinden versin ama yani emekli olunca kesinlikle şirketin başına sen geçeceksin.
Öyle mi diyorsun? Gerçi benden daha iyisini mi bulacaklar değil mi?
<laughs> Tabii ki aşkım ya. Sen Saydam Holding'in başına geçmeyi hak eden kişisin. <laughs> Geç bakayım şöyle.
Ha?
Geç geç.
Kızım ne yapıyorsun ya?
Of. Ay, şu koltuğu nasıl doldurduğuna bir baksana ya.
Dolduruyorum değil mi?
Ay, evet. Antep fıstığı mısın oğlum sen? Yapma aşkım, çok karizmatik oluyorsun.
Yaparım.
Ay, yapma kocam, yapma. Sana gitgide daha da aşık oluyorum. <laughs>
Dur kızım ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum ya?
Babamın masasında, babamın odasında. Görse öldürür bizi.
Ha doğru ya, Tahsin babam çok kızar. Ama ne yapayım? Bir an büyüne kapıldım. Büyücü.
Sen niye gelmiştin?
<laughs> Aşkım hem seni göreyim diye hem de sana müjdeyi vermek için.
Ne müjdesi?
Annen bana tarifi verdi. Yani bu gece gelsin boy boy bebeler.
Gerçekten mi?
Gerçekten aşkım, gerçekten. Bu gece oluyor bu iş.
Dur kız tamam, tamam, tamam.